Yani e,
Ama olmaz, olmaz.
E o zaman, o zaman, o zaman bir tane, bir tane tak, bak bir tane taksici bana bir yanlış yaptı.
Ama şu var. Ben
Ben bütün taksicilerden nefret etmem gerekiyor. Bu çok cahilce bir düşünce bir kere. Çok cahilce.
anlat, anlat.
değil. Bak ben olmuyor değil ama düşünmek lazım. Ben sen düşündün diye onun var olduğunu e, kendi fikrince onun o öyle yapmasını bekleyemezsin.
Hayır.
O insan öyle demiştir. Ama belki başka manada, belki başka manada demiştir.
Ben L G B T birliği olmasaydım, e, bak Selin Ciğer, Selin Ciğerci için de söylüyorum bakın. Başarı ayrı bir şey. Selin Ciğerci başarı. Lubunya diye kalkıp da Selin Ciğerci, Selin Ciğerci tabii ki de olmadı.
Tabii ki.
Ama Lubunya olmasının etkeni çok büyük. Çok çok büyük hem de. Bu bir gerçek. Ee, Bülent Övüç olsun ve diğerleri.
Aşkım bak senin, bak senin söylediğin bak.
Kerimcan hepsi.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Şimdi S S U'yu da öldürmeyelim. Yani kendini yanlış ifade etti diye düşünüyorum. Çünkü S S U L G B T
Hayır. Nasıl oldu?
Girip başka türlü gösterip
Ha, yok yok bana mı diyorsun?
başka türlü girip diyorum bak Arap ülkesinde bir saniye bir saniye aşkım Arap ülkesinde bugün gördüm.
Ben çok seni gözünü görüyor musun?
Bak demiyorum beş gün önce buldum. Bir gün önce.
Ve bu genelleme.
Özür dilerim.
Ben seni, ben seni insan olarak sevdim mi o gün ben seni mesela örnek ilk gün gördüğüm gün kalbime yer aldım mı? Evet. Videon bir yerde geçse bakarım. Anladın mı? Bakarım. Çünkü senin içinin güzelliğini bil.
Aa, teşekkür ederim hayatım. Sağ ol canım benim.
Bak. Ha.
Şu kadar. Sen biz seninle görüştük mü normalde? Birbirimizi gördük mü?
Evet evet birkaç kere bir grupta konuşmuştuk. Hatta sen böyle takıldın bana saçlarım siyahtı o zaman.
Ha. Ha, evet, canım benim.
Evet, evet, evet.
Evet, benim abonemsin demek ki.
O unuttu Berkay, unuttu.
Ha.
O zaman sen her konuda haklısın bebeğim benim, canım benim.
<laughs> Sen de benim bak bak
Evet. Şu kadar. Seni abone kaybetmek istemem.
İnsanoğlunun psikolojisi olmaya, iyi olmayabilir. Bu transmış, şuymuş, bu fark etmiyor. Hepimizin psikolojisi iyi olmayabilir. O normal, hemfikiriz. Ama ben sadece buraya bugün bulunduğum için bak sadece bunu söyleyeceğim. Kimse translara ya da şu yapıyor laf atmıyorum. Madem eşcinseller sadece e, eşcinseller kadın rolünde girip de canlı yayın değil, normal değil, hetero eşcinselle konuşmak. Bir tek benim burada eşcinsel olarak erkek görünümlü bir de Ferdi. Anlatabildim mi? Ben de kendi nacizane fikrimi söyledim ve yine söylüyorum. Eğer bir Arap ülkesinde Mükremin gezebiliyorsa, bak Mükremin gezebiliyorsa ben oraya değineceğim.
Taşlar vardı çuvalda.
Ferdi çok özür diliyorum senden. Çok çok özür diliyorum. Ee, bunu göstereceğim. Eğer bir Arap ülkesinde bizim Mükremin geziyorsa eyvah eyvah eyvah. Çünkü o çocuğun psikolojisi normal değil.
E, çuvala koyup taşlıyorlar, bir de birader atıyorlar. Doğru. Hı.
Bak normal değil. Normal olsa kendisine bakar ya ben ne yapıyorum? Geriyi düşünür, aşağıdaki çocukları düşünür, yüksek aileleri düşünür.
Keşke gelse de konuşsa.
Yani genel olarak, genel olarak çocuklarımızdan tut, büyüğünden, küçüğünden tut, hepsini göz önüne alaraktan etmiyorum. Kesinlikle doğru olduğunu da bilmiyorum, e, kabullenmiyorum. Çünkü eşcinseller böyle değil.
Kendi kendine palyaçoluk oynayıp da reyting kazanacağım diye o kılıfa girip başka türlü gösterip
Palyaço bana mı diyorsun?
başka türlü girip diyorum bak Arap ülkesinde bir saniye bir saniye aşkım, Arap ülkesinde bugün gördüm.
Ben senin gözünü diyor, görüyor musun?
Bak demiyorum beş gün önce buldum, bir gün önce buldum. Bakar mısın?
Aa, Arap ülkesinde daha rahatlar demek ki.
Bir saniye. Bir saniye. Şimdi bunu kıyaslamışlar. Ama ne dediğini bilmiyoruz. Puh, Allah senin gibi bunu ver. Bunu bilmiyoruz. Arap
Sen nerede, hangi ülkede? Canım sen Hollanda'da mı yaşıyorsun?
Evet aşkım, biz konuştuk ya seninle.
Evet, çünkü öyle demin öyle dediler. Sen orada tabii ki de çok daha rahatsın. Orada evlilik bile serbest.
Evet, evet aşkım.
Ee,
O yüzden ben de söyledim ki Hollanda gibi ülkede Ferdi de beni dost bilerek geldi Berkay, ben tamam dedim.
sen mesela demin dedi ki ben hetero, hetero görünümlüyüm dedin ya. Ma, ama sen hetero görünümlü değilsin. Ee, sen lubuya görünümlüsün bir kere.
Tamam. Hep ya ben o anlamda ben hetero olarak görünüyorum ya da lubunya olarak görünüyorum değil.
Hetero görünümlü değilsin. Hayır.
Erkek bağımsında.
Rakçı bak sen rak, rakçı rak, rakçı lubuyalara benziyorsun.
Hani senin gibi, senin gibi, yo yo senin gibi böyle bir
Ferdi sen niye böyle böyle sıkıldın, ofluyorsun, pofluyorsun Ferdi?
yo yo ben senin gibi mesela burasına gül takıp böyle bir şey bir peruk takmam.
Ne bu halin ya? Ferdi, Ilkazım Ferdi'ye diyorum. Fer, Fer, e, ay!
Mesela ben tak, ya ben takmam. Senin böyle yamuk e, bir peruğun buraya bir gül takıp böyle bir yayına çıkmam. Eğer bir kadın olarak çıkacaksam tam kadın olarak çıkarım. Böyle palyaçoya benzeyerek suratla çıkmam.
Sen, sen sabah akşam üste para verip kendini büzdüren bir ibnesin.
Tamam. Ben bunu, ben bunumu bitirdim. Tamam. Alo.
Göt, ibne,
Aa, lütfen ama
Alo. Tamam.
siktir lan.
ya. Vallahi bakın.
Göt veren seni.
Yani bu mu siz aktivistiniz siz arkadaşlar?
Siktir oğlan. Nonak, nonak.
Ne kadar ayıp ya.
Niye açıkladın?
Sen nonaksın.
Vallahi çok ayıp ya.
Neden?
Hiç
Pislik.
Neden açıkladın?
yakıştıramıyorum size.
Sen kimsin benim saçıma laf söylüyorsun?
Biraz konuşacağım, susar mısınız? Arkadaşlar susar mısınız?
Zavallı.
Lütfen.
Zavallı köpek seni.
Lütfen.
E sen söylerken
Allah için lütfen.
Sen benim saçıma laf söylüyorsun.
Biraz, biraz dinleyin.
Kendi saçına bak.
Berkay ne oluyor?
Gizli. Gizli laf olan sen.
Ne oluyor Okşan?
Sen kendini gizli gizli üste para verip üste para verip kendini kolletiyorsun sen.
Kurban olayım ne oluyor ya?
Anladın mı? Benim saçıma başıma laf söyleme.
ama senin söylediğin, senin söylediğin,
Ben bunun böyle olacağını biliyordum.
Ben yedi yirmi dört gözü kılındım.
Arkadaşlar ben bunun böyle olacağını bugün biliyordum.
Senin gibi gizli gizli üste ben de vermiyorum.
Anladınız mı?
Ha, anladın mı?
sen bak, bak, tamam.
Sen kimsin benim saçıma başıma laf söylüyorsun? Pislik.
Ama senin söylediğin kelimeyi ben kabul etmek zorundayım.
Arkadaşlar çok özür diliyorum. Beni